Onu da alınca süper güce ulaşacağım.
Gerekli dediğim son parça, fazla engelleyici çalıştıran bir polimorfik kristal.
Silah ustası. Biliyordum.
Basit bir numara. Akrosia'nın koruyucu kostümü bir tekodon ürünü.
Tekedon. Bu ismi daha önceden duyduğumu biliyordum.
Sevimlisin evlat ama bir dahi filan değilsin.
İlk karşılaşmamızda uzaylı formlarımı kullanmamıştım.
Gözler. Beni ele veren hep onlar zaten.
Çoklu imha devreye. Kortikal bozucu devreye. Güvenlik robotları devreye.
Ne kadar güçlü olduğunu da görmüş olduk. Flora filizleri çok dirençlidir.
Dur. Yapma.
Silah ustası, görünüşe göre eskiden olduğun gibi değilsin. Şimdi gözünüzü dört açık izleyin sersemler, müfettiş Orange'ı mümkün sıfıra dönüştüreceğim. Tam sıfır noktasına.
Yakın mesafe engelleyici devreye.
Engelleyiciyi almasına hemen izin verdin.
Gerçek formumu onarmanın anahtarı sonunda bende. Bununla süper güce ulaşacağım. Tek yapmam gereken bu kristali yerleştirip... Baktım ön kapı kilitli, ben de önce bir çalayım dedim. Sen... Tesisatçılar kapsamlı tarama yaptı. Ben olduğum çok net anlaşıldı. Hiç fark etmez. Çok geç kaldım. O da ne?
Ben o kristali almasını engellemelisin. Onu şey yapacak.
Sonra anlatırsın.
Vistra, elini ayırıp bu asmaları çözmeme yardım edebilir misin?
Tabii ederim. Hem de büyük bir zevkle küçük adam. Kasların gerçekten harika. <laughs>
Gerçekten de çok rahatsız.
Şimdi gerçek süper güce tanık olacaksınız.
Bir daha gitsin Musa.
Hı? Değil mi?